Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mekanik adamlar açıyoruz. Başlayalım. Birinci kartımıza başlıyoruz. Açıyorum. Mertens, Batshuayi, Icardi. Icardi'yi bulduk. İkinci kartla devam ediyoruz. Aziz Allah. Cavani. Cavani falan çıktı böyle. Üçüncü kartla devam ediyoruz. Şöyle bırakalım. Gene aynısı çıktı. Cavani. Acaba Messi Ronaldo'yu bulabilecek miyiz? Gene Icardi, Mertens, Batshuayi. Beşinci karta devam ediyoruz. Icardi, Mertens, Batshuayi. Kaç tane üstte çıkıyor arkadaşlar? Depay. Zaniolo çıktı. Zaniolo. Arkadaşlar, Zaniolo çıktı. Böyle düzenleyelim. Yedinci karta devam ediyoruz arkadaşlar. Mertens, Batshuayi, Icardi. 4 tane Icardi çıktı. Mertens, Batshuayi. Son kartımız. Gene bu Icardi, Mertens, Batshuayi. Görüşürüz arkadaşlar. Video atmayı, kanala abone olup like atmayı unutmayınız.